Bir baba dün de çok infial yarattı sosyal medyada. Ne yapıyordu? İşte okuldan çocuklarını almış eve götürüyor ya da okula götürüyordu çocuklarını. Çocukları yanındayken bir zengin züppesi ne yaptı? Koştur koştur geldi. Yanından çok hızlı bir şekilde geçti. O da uyardı, hani yanımda çocuklarım var. Hani yanımda çocuklarım var anlamında ses çıkardı. Ve hani yanımdaki çocuklarını hani işaret etti. Yani hızlı gitme diye. O da geri geri gitti arabasıyla ve geri geri gittikten sonra yaptığı şey işte gelip çocuklarının yanında boğazını sıkarak tokat atıyor. Yani kendini bir halt zannediyor. Biliyorsunuz Türkiye'de şey başladı ya, böyle mafyacıklar başladı. Yani herkes kendini bir mafya zannetme, TikTok'ta, orada burada her yerde böyle bir süreç başladı. Çok tiksindiğim bir süreç. İşte gelmiş, ne kardeşim sen kimsin? Adamın boğazını sıkıyorsun çocuklarının yanında ve öyle duruyorsun. İşte şöyle bakınca yani garip. İşin ismini söyleyelim. Ozan Canyürek. Bu Maganda öyle söyleyelim. Çocuklarının gözü önünde bir babayı tokatlayan OC diye veriyorlar ama ben ismini açık vereceğim. Ozan Canyürek. Hatta videosunu da vermeye çalışacağım. Şöyle bir bakayım. İndirebilirsem eğer arkadaşlar. İniyor mu bakayım. Özellikle yüzünü de göstermek istiyorum. Yani böyle adamlara en azından sokağında yaşayan, mahallesinde yaşayan insanlar bu magandalara dikkat etsin. Yani yok efendim gidip işte ismini kısalt, fotoğrafını bulurlar falan. Ya biz bunları niye şey yapıyoruz ki, koruyoruz ki arkadaşım? Bunu anlamıyoruz. Yani gerçekten ve tekrardan söyleyeyim, bu kişinin adı Ozan Canyürek. Fotoğrafı da bu arkadaşlar. Ben şuradan göstereyim. Görünüyor herhalde. Evet, fotoğrafı da bu. Bu Maganda işte bu arabayla gidiyor. Yani biliyorsun pahalı bir arabaya binmiş belli. Bu zengin züppesi. Sonra duruyor. Çocuklarını ezmesin diye. Yani benim çocuklarımı ezme diyor adam. Sadece bunu söylüyor. Bunu söylemesine rağmen ne yapıyor? Gelip adamı dövüyor. Yani tokat atıyor. Ve sonrasında işte şu manzarayla karşılaşıyor. Devletimiz var olsun. Al hadi bakalım.
İşte evet, sonu da bu oluyor. Sosyal medyada infial yarattığı için Adalet Bakanı da zaten açıklama yapıyor bu konuyla ilgili Yılmaz Tunç ve diyor ki kişi gözaltına alındı. Abi çok mu kalacak? Yok, adam çıkacak dışarı yani. Bir tokat atmış falan filan diyecekler. Ya da işte 6 ay biliyorsunuz yatarı yok bu işin ama bu kişilere en büyük verilecek cezayı ben size söyleyeyim, ifşalamaktır. Bu kişileri ifşalayıp toplum önünde ne mal olduklarını sergilemektir kardeşim. Bunun şeyde alamıyor. Ama isminin kısaltmış hali de dediğiniz gibi arkadaşlar tam da o kişiyi anlatıyor. Yani ama tabii yine de ben şey yapmıyorum, hani babasına da annesine de bir saygısızlık yapmak bize yakışmıyor. Onu da söyleyelim. Şimdi bir enteresan bir süreç, enteresan bir haber daha geliyor. Ben bu magandayı biraz yorumlayayım o zaman. Şimdi kendini bir halt zanneden tipler var arkadaşlar Türkiye'de, biliyorsunuz. Yani böyle her yere girip sanki Türkiye Cumhuriyeti her sokağa, her işte devlet dairesinden tutun mekanlara varana kadar bu adamların elindeymiş gibi. Tamam, yani onların malı ya. Sen orada sadece şeysin, bir materyalsin ya da objesin. Senin bu dünyada fakirsen ya da ondan daha düşük gelirliysen yaşamaya hakkın yokmuş ve aynı hakka sahip değilsin gibi bazı düşünceleri oluyor bu canlıların ve bu canlılar da kendisine göre bir kural belirliyorlar. Herkese istediği tarzda davranabiliyorlar. Herkese kendini hani bir halt zannetme modeli <laughs> diyoruz ya ona. Bir halt zannettikleri için burası benim, ben her şeyi, sen bana nasıl el kaldırırsın, sen bana nasıl dur dersin, sen benim kim olduğumu biliyor musun kafacıları var ya. İşte bunlar tam da onlar arkadaşlar. Yani benim kim olduğumu biliyor musun? Evet, öğrendik, sen bir öküzsün. Öğrendik, sen bir magandasın. Öğrendik, sen bir hanzosun. Öğrendik, sen bir insan değilsin. Artık daha da ağırını söylemek istemiyorum. Bir de ona bize dava açmasın yani. Yani o konuda bir de haklı çıkmasın. Yani dolayısıyla arkadaşlar bu ahlaksızlıklara ve bu kendini bilmez insanlara maalesef ne yapıyoruz abi? Alkış tutuyoruz. Bu adamların isimlerini, yüzlerini ortaya çıkarmamız lazım ki sokakta yüzüne tükürmemiz gerekiyor arkadaşlar bu tür insanların. Yani Allah senin belanı versin lan, sen gidip çocukların yanında adama niye tokat attın? Çocukların yanında olmasa da tokat atma hakkını kendinde nasıl buldun diye hesap sormayı öğrendiğimiz zaman, onları, bu zorbaları dışladığımız zaman, dışlamayı öğrendiğimiz zaman, onlara saygı gösterme, bu saygıyı hak etmediklerini onların yüzüne haykırdığımız zaman bu toplum düzelebilir.
Yani adam zorbalık yapacak, sen zorbalığa arkadaşımdır diye alkış tutacaksın. Dün akşam bir yayın yaptık arkadaşlar ve o yayında da hani gördük ya, insanlar yanlışa yanlış demiyor. 15 dün öyleydi pardon. 15 yaşındaki bir çocuğu 50 yaşındaki bir adam alıkoyuyor yanında. Kız çocuğun diyor biz sevgiliyiz, işte kızı kaçırıp götürüyor falan. Kızın aklı daha ermiyor bu işe ve kız onunla beraber gitmiş ve bir tane kadın, yani yine 50 yaşlarında bir kadın diyor ki adam benim arkadaşımdı, ben çocuklarla yazışma dedim ama o yazışmaya devam etti. Yahu dedikten sonra o adamı eve almaman lazım. Adam diyor biz her gün görüşüyorduk diyor ya. Onu evine almaman lazım. Bu ahlaksızlığı yapan senin çocuğuna da yapar, senin akrabanın çocuklarına da yapar. Yani böyle düşünerek bu ahlaksızları reddetmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Ahlaksızlığa tepkiyi göstermezseniz başınıza da gelir. Siz de o şeyle karşı karşıya kalabilirsiniz o insanlarla. Ve buna da maruz kalırsınız. Ve bundan dolayı da yanlışa sadece sözlü olarak değil, vücutsal, mimiksel tepkilerinizi de göstermeniz gerekiyor. Mahallenizde ise yüz vermeyeceksin, sabah günaydın demeyeceksin abi. Bu kadar basit. Bakkalcıysan kardeşim benden alışveriş yapma diyeceksin la ona. Nerede o eski ahlak değil mi? Parası varsa bütün ahlaksızlığı o kişi yapabilir. Eyvallah başımın üstünde yerim var derler. Ne diyordu büyük düşünür Zeynep Müge Anlı'da, Antepli Zeynep? Zengine hayırlı olsun derler, fakire nereden buldun derler diyor. Tam da öyle bir süreci yaşıyoruz. Ya Müge Hanım, Müge Hanım diye. Mustafa Kılıç hep adaletin, haklının yanında olduğun için teşekkürler. Şu ömür boyu böyle kalman dileği. Eyvallah, teşekkür ederiz valla Deniz Hanım. Yani elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce, yüreğimiz yettiğince. Yani gelip de hani hikayede aman şöyle yapalım, aman böyle yapalım, aman cicili bicili davranalım, o adamın kalbini kırmayalım. O adam adam değil. Onun için eğer o birilerinin kafasını kırıyorsa, o birilerinin kalbini, yuvasını, ailesini darmadağın ediyorsa siz de onun kalbini darmaduman edebilirsiniz. Zaten onda kalp yoktur.